Özen TV'den merhaba. Şimdi VEXO California motosiklet mont tanıtımı ile beraberiz. VEXO California modeli spor motosiklet kullanıcıları için özel olarak tasarlanmış ve 4 mevsim kullanıma uygun bir model. Montun dış kumaşında sürtünmelere ve darbelere karşı dayanıklı 300D Cordura kumaş kullanılmış. Koruma kısımlarında CE onaylı EN1621 sertifikalı winner omuz ve dirsek korumaları, sırt kısmında ise soft koruma kullanılmış. Dilerseniz buraya CE onaylı Betac sırt koruması alarak kullanabilirsiniz. Ekstra olarak omuz kısmında slider koruma, ön ve arka kısmında ise soft korumalar yer almakta. Montun arka tarafında yüksek süratlerde aerodinamiği sağlaması açısından bir hörgüç yerleştirilmiş. İç kısmında su geçirmez iç membran kullanılmış ve iç tarafta ise soğuk havalarda üstün koruma sağlaması için çıkarılabilir bir termal içlik de bulunmakta. Montun ön ve arka kısmında sürüş halindeyken içeriye hava akışı sağlaması adına havalandırma kanalları bulunmakta. Ön kısmında kolay açılıp kapanabilen YKK fermuar sistemi ve hemen altında ise rüzgar girişlerini engellemek için de bir katman mevcut. Depolama kısımlarına baktığımızda ön tarafta 2 adet fermuarlı dış cep, iç kısımda ve termal içlikte ise 1 adet cırtlı iç cep bulunmakta. Montu üzerinize göre ayarlayabilmek için bilek ve bel kısmında cırtlı, kol kısımlarında çıtlı, boyun kısmında ise ayarlanabilir çıtlı bir sistem yer almakta. Montun üzerinde reflekte şeritler mevcut. Bu sayede gece sürüşlerinde diğer sürücülerin sizi fark etmesini sağlayarak güvenliğinizi arttırmakta. VEXO California modeli sportif duruşu ve dayanıklı yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Montun diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.